Ben ilk maç sonra ya evet her türlü şey yapmak gerekiyor. Fokus olmak gerekiyor. Aktua. Bu ismi de çok görüyorum ya. Kim abi bu Aktua? Ah, ilk maçtan bulduk yine. Denesene şimdi. Şeyde mi deneyeyim? FUT Champions'ta mı deneyeyim? Kival, Harry Kewell. Önce Rivals bak. İyiyse WL. Aa, yazdım oradan. Bir dördü deneyeyim ya. Vallahi bir dördü denemek istiyorum ya. O kadar indirdik, bir dördü deneyeyim. Haydi bakalım PlayStation 4 sürümünden bir maç. Deniyoruz. Ter Stegen, Varane Kounde, oy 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 ve tamam. Tamam, fena değil. Kaleciyi açacağım da bu vuruyor kaleye. Hayır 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 hayır. Ya abi göz göre göre vurdurduk ama ya. Aferin lan. Hak ettik, hak ettik hadi. Yayınlara başlamışsın. İlk seneleri YouTube'u takip ederim. Hayırlı olsun. Poyraz teşekkür ederim. Sağ ol. Pas. Pedri'yi ben az kaldı ama. Pedri'ye az kaldı yani. Pedri'ye harbi az kaldı. Kesinin baskısı orada Crespo gibiydi. Crespo. Milan. Haydi bakalım. Gomez, Tomori ve Dest. Haaland, Foden. Biraz Nakata, Bennacer. Allah Allah, garip bir takım. Burak abi bir saat sonra 100k paketim var. Aç. Tabii yolla açarız. Paketlerini açtırmak isteyenler yollayabilir arkadaşlar. Yeme! Oğlum ya bu nasıl bir gol artık? Ben çok sıkıldım şu kornerlerden ya. Hay senin Haaland'ına ya. Oğlum. Ben bu oyunu... Bak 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 dön. <laughs> Oğlum oyuncuların dönmüyor lan. Hani yavaşlık anlamında dönmüyor.
Haydi. Hadi hadi hadi. Yok yok, gelecek o comeback ya. At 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 at, bekliyorum, at. Atsana oğlum. Atmadı lan. Lan inme sen aşağı, inme. Oğlum Hernandez'i ortaya bir koyduk, bütün şeyi çökertti ha. Oyun sıkıntılı ya. Atamadığı pasa bak ya. Bak o çıkıyor baskıdan. O hızlı çünkü. O hızlı çünkü. Hacı. Alman. Adam Insigne'yi eksik kimya oynatıyor herhalde. Abi yani bir şey diyeceğim. Benim defans yok herhalde ya. Haydi. Abi çok garip ya. Çok garip şeyler oluyor ya. Ama böyle olacaksa vallahi oynamayalım ya. Ben boşuna oynuyorum şu anda. Bak bizimki de neyse, hadi devam ya. Ah, sağın olan üstüne basıp istediğin yöne götürüyorsun. Basılı tutacaksın ama. Ulan Sörloth bir öne koşsana ya. O ne? Hadi abi. Maçı kazansak çok güzel olacak ya.
Aç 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 sen aç. Buraya aç sen kaleciyi aç. Yani o ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok biliyor musun? Bak ne olduğunu ben anlamadım şu anda. Hani 4-1'di. <laughs> Ha ne olduğunu gerçekten anlayamadım bak. Yani maç bir yerde döndü işte. Bak bu momentum, ben size söyleyeyim. Bu net momentum yani. Bence ben maçı hak etmiyordum bak. Açıkça söylüyorum. Bu net momentum abi. Bak bak işte. Yani defans çok sıkıntı bak, bir şey değil mi? Vallahi billahi şu anda defans yapılmıyor bak. Allah belamı versin, defans yapılmıyor şu anda. Partizan Disagio. Ederson, Van Dijk, Kounde, eyvallah. Korea yine var. Neymar var. Uf kadrosu çok iyi. 89 Cancelo var bir de ya. Yuh be kardeşim. Kanka. Oğlum çıkma. Kanka atayım dur. Lütfen atayım. Nereye atayım? Hah. Çık şimdi, tamam şimdi çıkabilirsin. Eyvallah ya vallahi. <laughs> Oğlum adam bir üstüme geldi, bir geri gitti. Atlıyor bir de değil mi? Atlıyor harbiden. Marvel's RTG. Pikevan oy onun. Oy Haaland'ım geldi. Haaland'ım geldi. Aa hemen bu şey yapıp pası. Oğlum çok ağır lan. Aa, bu ne ağırlık. Çok garip bir maçtı. Son da hiç acımıyor ama bak. Son hiç acımıyor ya. Şimdi golü izleyin. Kornerleri biz bitirmişiz. Abi bak ben bu adamı daha öve öve bitiremem. Bak vallahi bitiremem. Kendisi zaten gösteriyor yani.
<laughs> Ya bu adam farklı bir seviye ya. Bak finisher basınca bu arada bayağı iyi oluyor. Karta baksana. Yani bir tabii 80 yine 80 de hani 95 gibi olmaz ama güzel kart oluyor bence. Kartta trade de yok anasını satayım ya. Lenti de değil ya. Biz nereden çıktı bu? Bela oldu bu kart başımıza ya. Ah bana Ginola, oh be abi. Oh be Ginola nedir ya? Oy oy orta saha oy takım çok iyi lan. Kadro o kadar kötü ki adamı <laughs> abi Ginola'nın üzerine kadro yapacaksın. Bu adam bizi parçalar. Penaltı. Kral. Dur lan dur. PlayStation'ı kapatır bu. <laughs> Ya sola çekti dedim sağ. Aga ya. Ya ay şansımız. Alex Piero ne yaptın kardeşim ya? Dedim sağ yani sola gitti. Manyak. Sola gidip sola atlıyor ya. Espoki Team. Maignan, Poş, Gomez, Kite. Oha oha oha. Herkeste bir Haaland var ya. Herkeste bir Haaland yani. Allah Allah. Allah Allah. Abi yok, ben bu adamla benim bu adamla bir gece geçirmem lazım. Bak bu kadar açık söylüyorum. Ben yoksa bu adama borcumu ödeyemeyeceğim. Oğlum bunun şutları, biz forvetimizi bulduk sanırım ya. Oh. Ben Haaland'ın üstüne para koyup Rule Breaker Kai Havertz alacağım galiba, mantıklı. Belli deyip. Oğlum hep İtalyan geliyor lan. Team of the Week. Tamam 86'lı değil mi işte? Oğlum herkes İtalya lan. YouTube'dan anne şeklini gördüm, hayırlı olsun abi. Evet forvet oynuyor şu anda. Bir orta saha denedik, şimdi forvet oynuyor.
İkone dön kardeşim benim, dön. Of, sonum ya, sonum ya. Baskı oynayanlar bir şekilde gol, aynen öyle atıyor abi. Anca santrafor oynuyor. Orta saha oynayamadı. CM kötü. Çok kayboluyor. Güzel. Kim geliyor? Team Bosch. Bu ne ya? Boş geldi lan. Brolin. Salah, Vinicius çok iyi. Kardeşim bir sakin olur musun? Allah rızası için bak. Bir sakin ol ya. Tamam, hepimiz maç yapıyoruz burada. Bir sakin ol. Sakin ol, yiyeceksin yoksa bak. Hernandez. Oy dikkat dikkat dikkat, yukarısı yukarısı. Tamam. Sakin. Yani baskın gerçekten lanet olsun senin baskına. Allah belasını versin bu baskının ya. Ya ya bak ben buna sinir oluyorum işte abi. Buna gerçekten sinir oluyorum. Yani şöyle oyunla alakası olmayan adamlar baskıyla gelip seni böyle bitiriyor ya. Benim de pas hatam var gerçi ama. Oh hadi. Çıkın abi çıkın. Kesiyle ne yapacağız bilmiyorum ama. Haydi. Aga biz ne yaptık orada ya? Abi biz ne yaptık orada ya? Alaba'yı genelde kimlerle kimyalıyor bilmiyorum. Vallahi Alaba'yı çok kullanmıyorlar artık. Seedorf var. Bu maç biraz sıkıntı. Hocam döndürmedi o. Oy yazdım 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 yazdım. İkone değil ama be abi. İkone mi daha iyi? Vallahi İkone daha iyi vuruyor ya. Kral sana şöyle bir tarife uygulayalım mı ya? Ne diyorsun? Bak sen bunu net yedin bence.
Dans zamanı. Ronaldo gitmesin. Haaland gitmesin. Hiçbiri gitmesin. Lan gidiyor. Tamam, Ronaldo bende. Allah aşkına şu iki lentiyi tutun ya. Başka bak bir şey tutmanıza gerek yok. Bende. Hadi ama hadi artık. Açar mı kaleciyi? Aha geldi. Geldi. Hayır ya. Ya hayır abi ya. Ya boş kale oğlum ya. İyice Guiza gibi olduk. Kardeşim sal beni. İkone sıkıntılı bir şey ya. Hocam çoktan seçtim ama. Çoktan seçmiştim de vermedi yine. Böyle bir maçta yenilmesek iyi olacak ya. Çünkü çok kaçırdık. Kone. Sen bela mısın oğlum? Hadi. Ön izlemeden Crespo attı. Mid. Lan oğlum bir sal. Ah. Ah. Sonmuş o, sonmuş. Sonmuş o. Pedri. Tamam. Çıkamasın oradan. Artık çıkamaz. Offside, offside. Üf, abi biz kaçırıyoruz, adam atıyor. Ben anlamadım ki bu işten bir şey ya. Ya al işte, al. Lan ne, hangisini alacağız? Yapacak bir şey yok. Vallahi yapacak bir şey yok. Vallahi olmadı be. Yapacak bir şey yok abi. Bu maç gideceği varmış yani, olmadı. Biz her seferinde kaçırdık. Çok net harcadık ya. Çok net harcadık. Ya baksana adam yani net net oynamıyordu. Gol beklentisi daha fazla. Zaten son 3 golüyle ulaştı ona. 2 yenilginde gördüm. Şu maçın gitmesi üzdü be. Neyse yapacak bir şey yok.